Sırada 2014 yılında Türkiye'de kurulmuş, 2020 yılında İngiltere, 2023 yılında ise Amerika'da açılımlar yaparak ofis açmış bir firmamız var. Cobidu. Cobidu, dijital eğitimde sunduğu kapsamlı eğitim kataloğu ve kullanıcı dostu LMS çözümleriyle öne çıkan bir yapay zeka destekli eğitim şirketi aslında. Global sistemlere hızlı entegrasyon sunuyor. Kullanıcılarına ek şifre gereksinimi olmadan kolayca erişim sağlıyor. Modüler, geniş ve modüler bir eğitim kataloğuna sahip. İhtiyaçlarına, firmaların ihtiyaçlarına göre özelleştirilebilen çözümler paylaşıyor. Bütün bunları, Cobidu'yu, çözümlerini, fark yarattığı noktaları Cobidu Genel Müdür Yardımcısı Çağrı Akkaya'dan dinleyeceğiz. Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin Çağrı.
Merhaba Ayşegül, çok teşekkür ederim. Siz de öyle çok güzel bir sunum. Şu zamana kadar baya baya güzel geçti açıkçası sunumlarında. Dikkatlice bu tarafta diğer şeyleri de firmaları da dinlemiş olduk. Birbirimize de katkı sağlamış olduk açıkçası bu tarafta neler var diye. Umarım şu anki bana ayrılan zaman tarafında da şey yapabilirim. Yani biraz daha farklı farklı tecrübelerden gösterebilirim diye ümit ediyorum bu tarafta. Ben birazcık Cobidu tarafından bahsedeyim. Cobidu aslında 2014 yılında kurulmuş. Eski adı e-Campus olan, sonrasında eğitim içerikleri, üniversitelerle işbirliği yaparak eğitim içerikleri oluşturmuş. Ama 2020 yılında Türkiye'de kabuğumuza sığamayıp biraz da benim bu tarafta Cobidu tarafındaki başında olmam sebebiyle ve kendi karakterimden dolayı yurt dışını çok merak edip o tarafa açılım yapmış bir şirketim. Orada da yurt dışında da e-learning teknolojisi fuarına katıldığımızda güzel bir talep görünce de Cobidu markasını orada yarattık. Sonrasında da Türkiye'ye geldiğimizde pandemi patladı ve bütün üniversitelerin e-kampüs diye adı çıkmaya başladı. <clears throat> Biz de dedik ki bu tarafta tutunamıyoruz. En azından tek globalde ve Türkiye'de tek marka olarak Cobidu olarak ilerleyelim diye şu zamana kadar geldik. Elimizde 2000'den fazla eğitim içeriği, LMS, özel içerik, konu uzmanı istihdamı veya Zoom gibi video konferans modüllerini kendi tarafımızda geliştirdiğimiz ben ve ekibim var bu tarafta. Şimdi fazla kendimi göstermek biraz da ekran paylaşayım isterseniz. Şimdi ilk başta birazcık şeyden başlayacağım. Şuradan ekranımı paylaşayım. Evet. Şu an geliyordur umarım ekranım.
Sesim veya görüntüm geliyor mu?
Her ikisi de geliyor. Hiçbir sorun yok Çağrı.
Okey, süper, tamamdır. Şimdi ben birazcık eğitim kataloğu tarafımızdan bahsedeyim. Burada biz de diğer firmalar gibi mikro öğrenme tarafına çok fazla ön planda tutmaya çalışıyoruz. Burada liderlikten mesleki gelişime birçok kategoride eğitim başlıklarımız var. Bu eğitim başlıkları yarım saat ile 6 saat arasında sürebiliyor. Ama bu 6 saat dediğim eğitimde yani şeyde tek seferde değil, modüler halde bölünmüş beşer onar dakikalık kullanıcıların tamamlayacak şekilde işte yolda giderken bir modül tamamlayayım. İşte başlamadan önce veya servis beklerken veya işte evde bir boşluk anında birer modül tamamlayayım şeklinde ilerlettiğimiz yapılar. Ama günün sonunda detaylı bir şekilde eğitime tabii ki yani sıfırdan sizi uzman yapmıyor bu eğitimler ve bunu da zaten şey yapmıyoruz. Yani tek bir eğitimle uzman olamazsınız. Uzmanlık gerçekten de emek istenen ve uzun yıllar bir iş üzerine kurgulanmış bir yapıda gitmeniz lazım ki o zaman uzman olabilirsiniz. Burada da sıfırdan A noktasından B noktasına belli bir seviye bir farkındalık yaratacak eğitimler açıkçası. Eğitimlerimizde ister burada bizim kendi LMS platformumuzda birazdan bahsedeceğim ya da kendi LMS'leri varsa eğer müşterilerimiz onlara paketleri paylaşabiliyoruz. Buradaki geliştirdiğimiz teknoloji tarafında da arka tarafta SCORM'un 1.2, 2004, 3. ve 4. versiyonları şeklinde paketler paylaşabiliyoruz. Müşterilerimizden dönüşlerimiz hep şu oluyordu. İşte benim 1000 kullanıcı var Çağrı ama işte yıl sonuna kadar bir yıllık kiraladığımda bu 1000 kullanıcıyı tüketemiyorum. Bunun için de ben atıyorum 10.000 para verdim diyor. 1000 param boşa gitti. Haklı mı? Günün sonunda çok haklı. Biz de dedik ki madem bütçelerinizde bir kısıtlama var veya daha efektif harcamanız gerekiyor. Burada sepeti size veriyoruz. Diyoruz ki ister full kataloğu alın, isterseniz de içinden istediğiniz eğitimi seçin. Mesela Y kuşağını yönetmek. Bunun için Y kuşaklarının yani X kuşaklarına mesela bu eğitim vermeniz gerekiyor. Kaç kişi var? 50 kişi var. Tamam, bu eğitimden 50 kişilik istiyorum. İşte uzaktan çalışmadan 1000 kişilik istiyorum gibi gibi paketlerinizi oluşturup bu doğrultuda eğitimlerinizi işte çalışanlarınıza sağlatabilirsiniz bu tarafta. Kendi LMS'lerinizi yükletip. Ola ki atıyorum eğitimlerde aldığınız bir paket 100 kişilik aldınız. Bu 100 kişilik paketi isterseniz 1000, isterseniz 10.000 çalışanınızı açabilirsiniz. Hiç sorun değil. Buradaki olay şu. 100 kişilik size bir koltuk sağlıyoruz. Bu 100 kişilik kontenjanınız dolmak üzereyken biz ya da sistem tarafından zaten size bilgilendirme yapıyoruz. Diyoruz ki burada 100 kişilik koltuğunuz dolmak üzere. Bütçeniz varsa ve talep de görüyor, almak da isterseniz 100 kişilik bir genişletme yapabilirsiniz. Ve bunun için de ekstradan bir çaba sarf etmenize veya teknik bir uğraş yapmanıza gerek yok. Sadece bu tarafta bize onay vermeniz yeterli. Biz uzaktan paketi müdahale edebiliyoruz zaten.
Sonrasında işte atıyorum paketi almak istemediniz. O paketin sizin sisteminizden silindi, silinmedi gibi prosedürleri, yasal prosedürleri ortadan kaldırmış oluyoruz tamamen. Çünkü siz bu kadar yeter deyip tamam biz bu eğitimi almayacağız artık dediğinizde de paketi kapatabiliyoruz. Bu şekilde geniş bir eğitim tarafında bir çözümlerimiz var açıkçası. Bu aralarda en çok da tercih edilen eğitimlerden birisi de İngilizce dil eğitimi. A1 seviyesinden C2 seviyesine kadar 200 saatlik bir video eğitim içeriği var. Konu anlatımı çok kısa. Çünkü yıllardır ilkokuldan beri biz işte o tensleri falan görüyoruz ama bir türlü de o şeye geçemiyoruz. Konuşmaya geçemiyoruz. Neden? Çünkü gerçek hayatta kimse o tenslerle konuşmuyor. Şu an ben de aynı şekilde ya bunu geçmiş mi kullanıyorduk, bunu gelecek mi kullanıyorduk diye Türkçe konuşurken bunu düşünmüyoruz. Burada da aynı şekilde işte markete gittiğinizde, bir partiye gittiğinizde, bir alışveriş yaparken gibi gibi bir sürü senaryolar var. Bu senaryolar üzerinde nasıl cümleler kurmanız gerektiği. Türkçeden İngilizce çeviri yaparken o kafamızda hep hatadır bizim. Hocalarımız da hep bunu söyler. Yani Türkçe gibi düşünüyorsun diye. Oradaki o algıyı bozmak için ayrı ayrı video serilerimiz var o tarafta. Bunları nasıl düzeltebileceğimizi anlatan videolar var. Bunun dışında işte ISO eğitimleridir, diğer kişisel gelişim eğitimleridir. Yine birçok eğitimimiz mevcut ve sürekli de güncelliyoruz bu tarafta. Bu doğrultuda da ekstradan da özel içerik süreçlerimiz de var. Yani aşağı yukarı bütün özel içerikleri bizden öncekiler birçok firma anlattı zaten. Aynı prosedürler yine aynı şekilde devam ediyor. Sizden dokümanları alıyoruz. Senaryo ekibimiz inceliyor. Senaryoları oluşturuyor. Üretim gibi gibi. Burada ben zamanı çok harcamayayım. Sizleri de daha fazla sıkmayayım açıkçası bu tarafta. Ben LMS tarafına bir geçmek istiyorum. Bu tarafta da son yıllarda bayağı bir geliştirmeler yaptık açıkçası. Şu an gördüğünüz bu bizim demo arayüzümüz. Bu arayüzü sizin müşterilerimizin isteği doğrultusunda veya kurumsal kimlikleri doğrultusunda her yerini değiştirebiliyoruz. Buna örnek vermem gerekirse mesela Param bu tarafta farklı bir yapı kullandı. Tek görselle işte entegrasyonlarını sağladılar Google Workplace'te. İşte iTemiz tarafı var, yeni geldi. Onlar da Pit Stop tarafını kurdular. Atos var, global yine şirket. Türkiye bacağı sadece böyle sade bir ekranla kuruldu. Burada da yine entegrasyonlar sağlandı. Ekstradan çift korumalı SMS'le girişler yapıldı gibi gibi farklı farklı arayüzler işlenebiliyor bu tarafta. Tamamen müşterinin isteği doğrultusunda şekillendirebiliyoruz ve bu paket içerisinde ücretsiz olarak sunduğumuz bir yapı. Ben buradan birazcık içeri giriş yapayım.
Arayüzümüz bu şekilde. Bayağı bir özelliğimiz var. Birazdan onlara diğer LMS'lerden farklı olarak veya müşterimizin dikkatini çektiği veya kullanmayı sevdiği bölümlerden bahsedeceğim bu tarafta. Arayüzümüz bu şekilde. Yine buradaki arayüz turuncu renkler tamamen gidiyor ve sizin kurumsal kimliğiniz doğrultusundaki renkler de geliyor. Hiçbir yerde Cobidu rengini veya turuncusunu görmüyorsunuz. Bu akademi tamamen size ait oluyor. Örnek vermem gerekirse atıyorum mavi yaka çalışanlarınız var. Bu mavi yakalara belli eğitimler vereceksiniz. Bunlar ne oluyor? İSG eğitimleri, KVKK veya ISO eğitimleri gibi. 3-4 tane alması gereken zorunlu eğitimler var. Bu zorunlu eğitimlerde şimdi bilgisayar kullanım seviyeleri bazen düşük olabiliyor bazı kullanıcıların. Burada da bu kadar özelliği açmaktansa onları belli gruplara bölüp sadece şu atananlar bölümünü gösterebiliyoruz. İşte yöneticiler gelirse her yeri görsün veya belli kullanıcılar belli alanları görsün, belli özellikleri görsün gibi özelleştirmeler yapılabiliyor bu tarafta. Bu da yine paketin içerisinde ücretsiz sunuyor. Bu yıl içerisinde de yıl bitmeden de bunu tamamen müşterimizin yönetimine sunuyor olacağız. Tamamen izinlerini kendileri ayarlayıp kendileri yönetebiliyor olacaklar. Şöyle bir listemiz var bu tarafta, özellikler tarafımız. Yine LMS tarafındaki web arayüzümüzde arayüzü ne kadar özelleştirebiliyorsak mobil tarafta da aynı şekilde özelleştirmeler yapabiliyoruz. Burada da hemen ben şuradan daha önceden açtığım bir sayfalar vardı. Hemen şöyle göstereyim. Bu bizim Android ve iOS tarafında yaptığımız native olarak oluşturduğumuz bir uygulamamız. Bu uygulamayı tamamen sizin şirketiniz özelinde yine özelleştirebiliyoruz. Bir müşterimiz mesela Absurba tarafı dedi ki burası tamamen bana özel olacak, kendi renklerim, kendi özelliklerim olacak dediğinde de yine mobil uygulamayı da bu tarafta tamamen özelleştirme yaparaktan kendi şirketinizin akademisini burada mobil uygulamada da sunabiliyoruz. Yine burası da özelleşebiliyor. Mobil uygulamanın ikinci bir güzel noktası da müşterilerimizden hep gelen feedbacklerle bunları gerçekleştiriyoruz. Burada offline modda çalışıyor olması ve tamamen webde bıraktığınız bir eğitimi yine mobilde de devam edebiliyorsunuz. Atıyorum mavi yakanız var veya işte saha çalışanlarınız var, internet paketleri kısıtlı. Siz bir video atadınız veya SCORM paketi atadınız kullanıcı. Orada da haklı olaraktan ben buna kotamı harcamak istemiyorum diye bahaneler üretebiliyorlar. Burada Wi-Fi'ye bağlanıp hızlı bir şekilde işte telefonlarını indirip sonrasında o telefon dışarıya çıkabilir.
Yani internetten bağımsız işte balığa gidebilir, dağın tepesinde orman havası alabilir. İnternetin çekmediği yerde de yine o atadığımız eğitimi alır, eğitimi tamamlayabilir. O cihazı, telefonu veya tableti artık hangi internetten bağlanıyorsa bağlandığı anda otomatik olarak o raporlar sizin sisteminize gönderilir ve siz anlık olarak buradan raporlarınızı çekebiliyor olursunuz. Ekstra bir özellik olarak AI tarafımızdan bahsedeceğim. Burada AI birçok yine bizden öncekiler şey yaptı. Farklı farklı çözümler sundu. Bu da güzel bir gelişme açıkçası. Yani o tarafa doğru Türkiye'nin de böyle atılımlar yapması açıkçası güzel ve burada bunları da görmekte birbirimize etki yarattı açıkçası. Burada şimdi birkaç farklı yapımız var. Birincisi chatbot. Birazdan şöyle göstereyim hatta online olaraktan. Yine buradaki isimlendirmeleri özelleştirme yapabiliyoruz. İşte Cobidu AI'de de mesela Param tarafı Param Hub ama Hub AI yaptı mesela o tarafta. Tamamen özelleştirme yapılabiliyor. Buradaki olayımız ne? İster sohbet edebilirsiniz, İsterseniz de mesela ben iletişim diye iletişim konusunda kendimi istiyorum diye yazdım. Burada siz içerideki yapay zekayı biz kendi eğitimlerimiz ve içeriklerimizle eğittik. Buradaki ekstradan fark yarattığımız nokta, şimdi bu şekilde yazdığımda bana kısa bir açıklama ve direkt içerideki eğitimlerin başlıkları ve onlara linklerini veriyor. Diyor ki bu konularda eğitimler alabilirsin. Buradaki ekstra farkımız şu, müşterilerimize özel bu yapay zeka eğitebiliyoruz. Bu ne demek oluyor? Atıyorum ben yeni bir işe girdim. Şirket hakkında doğru düzgün bilgim yok, özlük haklarımı bilmiyorum veya HR tarafına veya yapacağım işlerle alakalı belli bilgilerim yok. Evet, bunlar bana ataması yapılabilir ama günün sonunda bu süreçte ben işte buraya yazıp özlük konuları hakkında şirket hakkında bilgi alabilir miyim dediğimde hızlı bir şekilde buradan kısa bir açıklama yapıyor bana ve sonrasında da ilgili dokümana veya etkinliğe beni yönlendirmesini yapıyor ki o tarafta da ekstra detaylı bilgileri almamı sağlıyor. Burada tamamını neden cevaplamıyoruz dersek de güvenlik noktasında biz bu tarafta çok önem veriyoruz. Hem kamu tarafında hem özel sektörde birçok müşterimizle çalıştığımızda güvenlik en üst seviyede tutuyoruz. Çünkü buradan müşterilerimiz kendi dokümantasyonu ve kendi argeleri hakkında dokümanlar yükleyebiliyorlar. Bunların da internete açılmaması gerekiyor açıkçası. Burada da güvenlikten dolayı tamamını değil belli bir kısmını şey yapıp eğitip ona göre özelleştirmesini yapabiliyoruz bu tarafta.
Burada yine içerikler yazdırabilir veya sohbet edebilirsiniz bu tarafta. Bir sonraki yöntemimiz de şu. Şuradan göstereyim. Yine şunu kapatayım. Metin yazdırma tarafını göstereceğim. Şurada görsel üretme tarafı var. Görsel üretme tarafında da hemen şöyle hızlıca gideyim. Atıyorum eğitimi hazırladınız ve etkinliğinizi hazırladınız. Sınav ya da bir video olsun. Buna ilgi çekici bir kapak koymak istediniz. Bu kapak tarafında da dediniz ki internette araştırma yapmanız gerekiyor. Bu zaman kaybı. Burada da diyorsunuz ki mesela ben daha önceden arattığım bir görsel varmış. Hiç zaman kaybetmeden diyorsunuz ki aklınızdan geçenleri buraya yazıp ben şu şu formatta şu özelliklerde bir görsel istiyorum dediğinizde size kısa bir zaman içerisinde görseli üretip şey yapabiliyor, sunabiliyor ve bunu da alıp kullanabiliyorsunuz. Telif hakkı yok, zaman kaybı yok. Bayağı bir hayat kurtarıcı bir özellik ve müşterilerimiz tarafından da beğenilen bir özelliğimiz bu tarafta. Geldi mesela. Yani ben sarı saçlı masada oturan bir kız istemiştim. Bu şekilde bana görseli çıkardı ve ben bunu artık içeride kullanabilirim veya indirip kendi sunumlarımda da kullanabilirim. Ve telifde sorunum olmaz. Biraz da zamana efektif harcım. İçeride işte metin yazdırabiliyorsunuz. Yazdırdığınız metne görseller ekletebiliyorsunuz. Belli bir içeriğin metin özetlemesini yaptırtabiliyorsunuz yapay zekaya. Sınav soruları hazırlatabiliyorsunuz. Verdiğiniz belli başlıklar veya belli bir metni yüklediğinizde o doğrultuda size kaç tane soru istiyorsanız o doğrultuda size sorular üretebiliyor. Bu ürettiği soruları tek tuşla soru bankasına ekleyip sonrasında istediğiniz sınava random olarak çektirtebilirsiniz veya direkt çağırabilirsiniz. Burada yine fark yarattığımız ve kullanışlı olan yerlerde birisi de koşullu anketimiz. Evet, birçok firmada veya LMS'te anketler var ama burada bizim ekstradan koşullu anketler var. Bu ne demek oluyor? Bir soruya işte evet hayır var. Evet derse ABC soruları gelsin, hayır derse X, Y, Z soruları gelsin gibi farklı farklı yapılar kullanabiliyorsunuz. Bir müşterim yine globaldeki müşterim bu yapımızı 360 derece kişisel anket tam şeyini bilmiyorum ama o tabirleri İK tarafındaki kişisel envanterlerini için bu taraftan bu anketleri kullanıyorlar. Burada ekstradan işte Zoom, Teams, Google Meet gibi birçok sistemle tam entegrasyonuz. Entegrasyon tarafında da yine Kolay İK ile, SAP ile, işte Microsoft Azure tarafıyla, Google'la gibi gibi birçok yapıyla hazırda bizim entegrasyonumuz var. Ortalama entegrasyon sürecimizde bir 10-15 dakika falan sürüyor. Sonrasında bunları teslim edebiliyoruz. Bu arada yine sorularınız varsa ben ekranı çok görmüyorum şu an. Veya sorular varsa da onları da cevaplayabilirim. Ama şeyde görüşmeden sonraki Alanımızda da bunları detaylandırabiliriz bu tarafta. İnteraktif video editörümüz var. Yine birkaç tane firma açıklamıştı. Bu yapı bizde de var. Hemen şöyle ben hızlıca bir tane örnek hazırlamıştım bu tarafta. Bir şu sesi kısayım. Videonuzu çektiniz veya sağda şey yaptınız. Çekim yaptınız ve hazırda videonuz var. Düz videoyu attığınızda kimse izlemez. Ben de dahil olmak üzere. Video sonuna geldiğinde tamamlandı bilgisi atar ve siz de bakarsınız ki Çağrı eğitimi tamamlamış. Ama halbuki ben orada yoktum. Burada sizin belirlediğiniz alanlara 57 farklı uygulama var. Mesela ben bir tane soru koydum. Soruya doğru cevap verirse devam etsin, yanlış cevap verirse başta dönsün gibi gibi farklı farklı yapılar sürüyor. Onun dışında da hemen burada değinebileceğim oyunlarımız var. Yeni gelen ekran kaydı var. Üçüncü parti yazılımlara gerek kalmadan çalışanlarınıza hızlı bir şekilde ekran videosu çekmeniz gerekiyor. Bunun için de işte üçüncü parti bir uygulama kullanmaktansa şey içerisinde, sistem içerisinde hemen şuradan varsa aynen ekran kaydı deyip hangi ekranı çekeceğinizi işaretliyorsunuz. Sonrasında kayda başlıyorsunuz. Bu şekilde anlık olarak video çekip kaydedebilirsiniz. Bu tarafta oyunlarımız var. Farklı farklı raporlama alanlarımız çok fazla güçlü bir oyunlaştırma alanımız var. Hızlı bir şekilde de bir raporlama alanını göstereyim. Ayşegül sen de görselini açtığın için sanırım zamanım az kaldığını anlıyorum bu tarafta.
Aslında an itibariyle zamanım bitti ama raporlama alanını da merak ediyoruz Çağrı.
Okeydir. Tek bir tuşla bastığınızda sistemde ne kadar veri varsa hızlı bir şekilde bu tarafta geliyor ve anlık bütün veriler buraya dashboardlara döşeniyor. Bu dashboardları isterseniz 7 günlük veya farklı farklı zamanlarda içerisinde de özel tarihlerde de düzenleyebilirsiniz. Yine şuradan tüm kullanıcı özeti deyip daha detaylı, en ince dibine kadar diyorum ben bu tarafta. Kullanıcının bütün verilerini alabiliyorsunuz. Ama tabii bu verileri aldığınızda da Excel'le uğraşmak ayrı bir dert. Yani formüllerdi, pivotlardı falan filan. Hele ki zamanda azsa ayrı bir sıkıntı. Şu anki olduğu gibi zamanım az. <laughs> Sonra özelliğimi de gösteriyorum. Şurada özel rapor bloğumuz var. Burada içeride oluşturulan grubu veya işte hangi eğitimleri istiyorsanız onları buradan seçip, mesela ben tüm etkinlik dedim. Bu raporda neler olsun mesela ad soyad bilgisi olsun. Gelsin şuradan. Departmanını mesela seçeyim. Sonrasında da bizim veri tabanında tuttuğumuz bu kullanıcılar hangi eğitimleri almış, yüzde kaçı ilerlemiş gibi gibi Excel'de o formüllerle uğraştığımız şeyleri artık bu tarafta hızlı bir şekilde işaretleyip Rapor oluştur deyip kaydediyorsunuz. Ve bir daha da buraya girmenize gerek kalmıyor. E-postayla zamanlamasını yapıp kapatıyorsunuz. Sistem sadece size rapor sunuyor. Bunun gibi yine dediğim gibi birçok özelliğimiz var bu tarafta. Zaman kısıtlı olduğu için burada çok değinemiyorum ama merak edenlere ve özellikle belli başlıkları isteyenlere onlar için de özel anlatım yapabiliriz bu tarafta.
Çok teşekkürler Çağrı. Gerçekten soracak çok soru var. Özellikle LMS deneyimleriniz tarafında, globaldeki deneyimlerde, Türkiye'de yaptığınız projelerdeki kazanımlarınız tarafında hem networking alanında hem de sonrasındaki nitelikli buluşmalarla muhtemelen bu cevaplara ulaşacaktır dinleyenlerimiz de.
Aynen.
Çok teşekkürler. Bugün burada
Burada son bir şey söyleyecektim, onu kaçırdım. Türkçe eğitimlerimiz dışında İngilizce, Fransızca, Almanca, İspanyolca diline çevrilmiş eğitimlerimiz var. Onları da global şirketlere veya yurt dışında pazarlamasını yapıyoruz. Dileyen olursa da buradan bu eğitimlerimizi de hızlı bir şekilde temin edebiliriz.
Çok güzel. Çok teşekkürler Çağrı. Ki buradaydın.
Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Sağ ol, çok teşekkürler. Kolaylıklar.
Güle güle.